Aşkolar. Ne yap? Bugün sizlerle beraber bu kutu, biz dayanamadık arkadaşlar, açtık. Şöyle bir balık oyunumuz var.
Birkaç turda oynadık.
Evet, birkaç tur oynadık. Balık balık oyunumuz var. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Ay, yerleştireceğiz ve oynayacağız.
Yani
Kardeşim çok istedi, o yerleştirecek.
sarı balık buraya. Ay çok değil oraya.
Allah arkadaşlar düştü.
Hem de bunun gözü böyle.
Arkadaşlar sizi biraz çekiyorum. Allah. Hı, böyle misiniz? Böyle düşüp düşüp durmayın. Hı.
Evet. Sarıyı yerleştirdik.
Biraz yaklaşalım.
Yeşil.
Allah arkadaşlar ya. Düşüp düşüp durmayın. Hı.
Turuncu.
Hızlı yerleştirelim.
Sarı. Yeşil.
Arkadaşlar bakın balıklarımızın yüzü şöyle.
Turuncu.
Şöyle.
Turuncu.
Şuralar açmış şekli. Böyle açıp açıp kapatıyorlar şuradan kurunca. Al bunu.
Bir tane de büyük vardı arkadaşlar. Yani o da güzeldi.
Büyük yemli balık var arkadaşlar, onu almadık.
Çünkü eskiden onda vardı. Bir şeyler oldu, bir şeyler oldu, kayboldu.
Hadi
Bizim oyuncakların içinde kayboldu.
Evet arkadaşlar, ortası da şöyle. Bunlar böyle takılmalı çıkarmalı orta. Bir, birkaç fazla kişiyle oynadığımızda böyle çıkaracağız bunları. Buralarını koyarız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle size şurada oynayalım.
Benim ortam bu.
Ver birazcık Melike istersen. Bayağı Allah bak ay ay ay.
Yeterince nazar değiyor.
Arkadaşlar düşmeyin sürekli, ne olur. Hı.
Evet, koyun.
Keşke öteki tutacağı getirseydim. Bu çok düşürüyor telefonumu.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben kuracaktım önce. Ya da sen dizdin. Arkadaşlar kardeşim de tam kuramadı. Bunu birazcık daha çevirmemiz lazım. bir, iki, üç. Başladık arkadaşlar. Topladım. Bir tane. Gelin bakalım. Gel, gel, gel. Gel. Yakalıyorum. Açın ağzınızı. Ay, şuna bakar.
İkimiz de bir tane topladık. Ben yeşil aldım.
<laughs> Arkadaşlar ben de yeşil aldım.
Oo.
Görebiliyor musunuz?
Bu da benimki.
Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bu balıkları yine koyacağız.
Evet, bu sefer ben kurmak istiyorum. Ben hayır koymayacağız.
Ha, pardon, yine koymayacağız. Bu, bu kasemiz var. Bu kasemizi burada şöyle biriktireceğiz. Şöyle.
Hayır ya, yanımıza koyalım.
Neyse arkadaşlar, yanımıza koyalım. Bu kap sizin önünüzü çok kapatıyor. Şimdi kardeşim kuruyor. Bayağı bir çok kur. Çevir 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 çevir. Yine az çevirdim. Neyse.
Ben sarı istiyorum.
Ben sarı tuttum. Ya benimki dönmüyor. Az çevirdin ya.
E bu tarafa döndü, benimkiler de dönmüyor. Ben de bu tarafa geliyorum. Sen de bu tarafa gel. İlla az dönmeyince senin bu tarafa mı? Bu tarafta durmaz mı?
Olsun, az dönüyor ama sen az döndürüyorsun. Biraz çok döndür.
Sen döndüğünde de benimkinde şöyle bir durdu benimki.
Yo, durmuyor benimkinde. Ben hızlı çeviriyorum. Evet arkadaşlar, bunu Hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen.
Makineye bozana benziyor bu hareket ediyor baya balıklar.
Olabilir, bunun zaten şeyi bu. Evet başla. Ya benimki dönmedi.
Bu tarafa gel abla.
Benimki dönmüyor. Geleyim. Hı? Arkadaşlar bir tane sarı yakaladım. Ha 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 seni yakal. Hayır hayır onu alamazsın.
Benimki seninki diye bir şey yok ki benimki dönmüyor.
Pardon aman aklıma takıldı işte. Şöyle.
Ya üç tane.
Üç tane. Minicik bir tane.
Bunların gözleri de var.
Şöyle önünüze ne kadar koyabilirsem koyuyorum.
Hadi koş.
Allah arkadaşlar bunun bir tane balık düştü.
Üç tane balıklar döndüğü için bir tarafa.
Şuraya koyayım işte.
İşte sen makineyi bozdun. O yüzden dönmüyor.
Ne alaka bak dönüyor, tutukluk yapıyor. Arkadaşlar yakalıyordum. Ya bir düştü benim balığım. Neyse durun arkadaşlar bunu koyacağım. Ya benim yine durdu. Dur Gülşah arkası altına o attığımız şeyi koymuştu. Ben onu alıp geleyim. Evet arkadaşlar şunu alıp geldim.
Ben sana
Neye sana tuttum.
iki tane. Al.
Evet arkadaşlar şimdi bir daha başlıyoruz.
Hadi de evet.
Bizim yüzümüzü göremiyorsunuz çünkü yoksa oyuncağımızı göremiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yüzümüzü görmüyorsunuz. Ya arkadaşlar benim balığım niye düştü? Koy. Ağzını. Ah. Gel turuncu balık. Hiç yakalayamadım turuncu. Gel. Arkadaşlar yine yakalayamadım. Ben bu oyuncağa hiç güvenmedim ya.
Ben yakaladım.
Gidip duruyor benim taraf. Biraz salladım arkadaşlar.
Ben yakaladım yine üç tane oldu benim de.
Hadi sen kur bu defalık. Sen kur ya. Evet. İyi kurdun. Ve durdular. Tamam arkadaşlar bu tur bu tur yakalayamadık. O yüzden bir daha. Bir sen bir ben kuracağız, tamam mı?
Hı hı.
Gel buraya, gel buraya, seni tutacağım. Hoppa. Ya tam alıyordum. Bak ben böyle tutuyorum. Ağzını açmıyorlar.
Ben
Bir daha mı kurayım? Yok sen de sağ. Hadi. Beni yavaşlar mısın? Arkadaşlar altına bu kağıdı alıp geldik çünkü yoksa dönmüyordu. Tamam yeter. Çok döndürmeyelim. Tutukluk yapıyor. Ben başta dedim de. Kapat ağzını. Aldım aldım arkadaşlar.
Turuncu balık aldım. Bakın. Turuncu balık. Turuncu, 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 turuncu.
Ben de aldım.
Tam dört tane balık aldım.
Ben de.
Ya hayır, sen onu oradan aldın değil mi?
Ağzımda kalmıştı, ben de çektim.
Hı, öyle bir şey yok. Koy onu geri.
Ağzımda kalmıştı zaten, ben de çektim gelsin diye o geldi.
He tamam. Pardon arkadaşlar.
E benim turuncu balıklarım kaldı.
Benim de turuncu ve yeşil kaldı. Ya benim iki tane turuncu vardı.
Koy bakalım.
Sen yeşili bana eklemişsin.
Hayır bak. Sen turuncu.
Ya bana yeşili eklemişsin sen sanki.
Hayır bak, iki tane yeşil vardı.
Hayır, hayır şuradaki yeşili.
E, iki tane yeşil vardı, iki tane.
Ha tamam tamam arkadaşlar karıştı yine ortalık.
Hepsinden iki tane.
Tamam altı dakika oldu ya, yeter.
Bir oyun daha oynarız.
Turuncu gel. Yakaladım işte. Hayır ama alamadım sonra.
Ağzımda kaldı.
Bittiğinde aldım. Bittiğinde aldın, haksızlık.
Ama ağzımda.
Ama bittiğinde aldın, haksızlık ki ya.
Ben ne ağzımda kaldı?
Haksızlık yapıyorsun. Bittiğinde alamıyorsun. Belki bittiğinde durdu. Ağızda kaldı bir şey yok. Bir çekil ya, alamıyorum ki ben kolumdan. Heh. Gel aç ağzını. Yakala yemi hadi. Yakalayamadım. Sen kuruyorsun da Faruk.
Bu oyun çok eğlenceli.
Evet arkadaşlar, yemli olanı da kardeşim kumbarasını falan hemen bitirmese de alırdık. Ay yavaş yavaş ne yaptın? Ha, arkadaşlar kardeşim çözüm. Ya benim balıklarım gidiyor. Ya kolumu çek. Gel balığım aç ağzını, yemin geliyor. Yine yetişemedim ya. Sen niye ağzını kapatmıyorsun?
Oltaya yem tak. Ablacığım oltaya yem takıp gelelim mi? Yemimiz var.
Hı? Nasıl takacağız? Yemimiz yok ki.
Gel.
Evet. Ay düştü yüzüne.
Yememizi alıp geldik.
Ne yemi ya? Evet. Devam edelim. Biz yemimizi takıp geldik arkadaşlar ucuna.
Böyle bir.
Evet. Yemimiz ucunda. Evet. Yemimiz. Evet arkadaşlar başladık. Ya kolunu niye önüme koydun? Aç ağzını balıkçığım, yemini yakala. Bak bak. Balık balık balık. Kendini yedi. Ya yakala ya. Düştü ya. Hayır alamadım. Alamadım. Üf. Gıcık gıcık gıcık. Arkadaşlar döves, dövesim geldi balıkları.
Hadi ben döndürüyorum.
Döndür. Yavaş yavaş. Balıklarını biraz uzağa çek.
Ve bir, iki,
Üç.
üç.
Aç. Kapat ağzını. Ya ağzını kapatsana ya. Kapatmıyor işte.
Abla son iki turuncu çok şanssız benimki de.
Turuncu aç ağzını.
Aç turuncucuğum. Canım.
Yakaladım ama gelmiyor balık, inat balık.
Yes! Bir tane geldi. Bir tane geldi.
Arkadaşlar ben tam yakalıyordum.
Beş turuncu geldi. Yeah.
Sinirlendim.
Ağzını aç.
Aç ağzını.
Niye yakalıyorum? Çıktı ya.
Ya çıkmadı. Yes!
Ya arkadaşlar kardeşim kazandı ya.
Altı tane. Ablam önde gidiyordu ilk baştan ama şimdi benim.
Küstüm. Bu şey ya, çok gıcık oldum.
Boş ver abla, önemli olan.
Neyse video dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Bay bay.
Ya bir daha, bir daha oynayalım.
Tamam hadi bir tur daha oynayalım. Ama çok uzun oluyor ya.
Olsun, bir tur daha oynayalım.
İstemiyorum. Yüklenemiyor sonra bir saatte. Evet arkadaşlar bir, iki, üç.
Ne kadar çok
Bu oyun bitti.
görüşürüz. Ya tutmak yok. Evet arkadaşlar.
Nasıl döndüklerini gördünüz.
Evet arkadaşlar, ben tavsiye ederim. Bence çok güzel bir oyun. Böyle hem de ucuza on beş lira. Bence ben, ama biz pazarda bulduk. Sizin aldığınız yerde on beş lira olmayabilir.
Daha ucuz olabilir, daha pahalı olabilir. Bunların mıknatıslıları vardı ama bunlar daha şey, daha kullanışlıymış.
Hayır, oyuncakların nerede olduğuna güvenirsek.
Ya gel ya. Ha, yakaladım, yakaladım son anda.
Oltada hiç arkadaşları göstermedin.
Bakın arkadaşlar oltam.
Oltada. Hayır, oltada balığı.
Ha, oltada ben gösterdim. Bakın arkadaşlar.
Abla, yemimizi yediler, hadi gel de oltaya yem takalım.
Biz yemimizi koyalım. Taktım.
Ben de taktım. Böyle.
Çalıştırıyorum.
Bir dakika, ben çalıştıracağım.
Hı hı. Ya benim taraf çalış.
Benim telefon gelsin mi?
Ye, yakaladım.
Ay.
İki, ikinci balık. Hemen yakalayamadım. Çeker misin oltanı? Oltanı çeker misin? Yakalayamadın.
Ya.
Arkadaşlar kardeşim hile yapıyor. Bebek gibi ağlayacaksın, hadi oynamaya devam.
Neyse hadi. Ben çevireceğim bu sefer.
Evet biliyorum. Ay, arkadaşlar ikide bir düşüp düşüp durmayın siz de. Benim sen de keşke benimkini getir işte. Bak benim telefonum bunda durmuyor.
Bunu buldum.
Alamadık. Alamadık ya. Hile yapma sürekli.
Ama benimki biraz daha döndü. Ağzına tuttum.
Hile yapma sürekli.
Hı?
Tutamadın ki.
Anlamayacağım ya.
Tutamadın ki. Al hadi oltanı. Aha yakaladım. Arkadaşlar durdu ya bir de.
Ben de. Benimki ağzımdaydı oynarken.
Heh, tamam hadi hadi.
Ya benim tarafıma koydum, ben bir tane balık aldım ya.
Pardon yanlışlıkla koydum. Yanlışlıkla koydum pardon.
Gidiyor arkadaşlar, düşen balığını bana koyuyor ya.
Arkadaşlar ya.
Sinsi. Seni sinsi.
Sinsi değil, yanlışlıkla attım.
Şu altıyı sen alırsan abi o üçünü daha sen kazanacaksın.
Hı hı. Bir çalış. Hı.
Yeee, bir tane daha tuttum. Aa, bir tane daha. Arkadaşlar üç tane tuttum.
Benim de üç tane var.
Bir anda ay bütün bu yemlerimi yediler ya, hemen üç tanesi. Ama bak diye kaptılar.
Tuttum.
Ben gidip yem takacağım abi, benim yemim bitti.
Tamam hadi takalım. Taktık.
Taktım.
Kardeşim de gidiyor orada takıyor. Ben önümüze takıyorum. Ama kardeşim yine orada.
Au. Ya.
Peki çok ne diyeceğim?
Ama sen oradakileri tutursan sen kazanırsın. Buradakileri tutursan ben kazanırım.
Yo ne alaka? Öyle bir şey yok ki. Kim kaç?
Ha altı alan o altı, kimin altı tane alırsa o kazanıyor.
Hayır kim daha fazla alırsa o kazanıyor ve bunu sonradan aldım.
Aa, almıştım.
Sonradan aldım Melike.
Aa, çalışırken aldım.
Hı.
Hile yapma.
Ya benim tarafta sen aldım.
Bak aldım, şimdi aldım. Ne değişiyor?
Bitti.
Bu sefer ben çekeceğim ya.
Melike'nin iki tane sarı, Melike'nin benim iki tane, benim iki tane sarı, kardeşim iki tane turuncu kaldı balığı. Şöyle göstereyim.
Ben orada mı tutamadım ya? Girdi ağzına ama gelmedi. Ama en son bir tane tut ağzına girdi ama gelmedi balığım.
<laughs> Şimdi çalıyorsun.
Beş tane tuttum.
Ağzını açsana sen, ne yapıyorsun balık?
Ağzına bakayım gelecek mi?
Arkadaşlar ilk ben tuttum. Hop bidik hop bidik hop bidik. İlk ben tuttum.
Aa beraber beraber tuttuk.
Hayır sen sonradan tuttun. İlk ben tuttum. Evet arkadaşlar şu anda balık oyunumuz bir bir bitti. Görüşürüz. Sizi seviyoruz ballarım.
Bye bye.